Arkadaşlar merhaba. Çakarak öldüler beni. Bizim ismimiz ne lan? Neyse ismimizi bir şöyle yazak bir yere. Name Mert Baba 01 yazak. Adana olduğumuz belli olsun. Tamam, Adanalı olduğumuz şimdi belli oldu. Evet şimdi gidiyoruz. Unutmayın Adanalılar 01. Neyse evet arkadaşlar, önceki videodan dolayı dedim bir valve daha çekeyim. Ne oluyor lan? Evet bir tane daha valve çekeyim dedim. Valve mı işte neyse, her ondan çekeyim dedim. Şimdi onları çekiyorum. Yaşatmıyorlar ki beni. Ben bu kadar oyunda hızlı değilim ya. Yavaşlatmayın. Evet arkadaşlar, bu oyunda bir tane kill alırsam ben de videoyu kapatacağım artık. Oğlum ne oluyor oğlum, herkes uçuyor uçuyor. Böyle bir yerde de bana sal. Yes bir arkadaşlar, videoyu bitirdim, tamam yeter. Lan lan. Yavşak. Doctor 3 adam herkesi kesiyor ya. Yok lan o kadar iyi değilmiş. Manyak. Ben ne patlattın manyak. Abi silah ne? Hop. Bana. Arkadaşlar oyunu bilmediğim buradan belli oluyor galiba. Aa böyleymiş lan zıplamak. Neyse sıkıntı yok. Abi şimdi bunlar silahları nereden alıyor ya? Ben o kadar iyi değilim bu oyunda. Evet kutsallaştırılmış damacanayı aldım. Öl lan. Ne oldu lan? Abi başka silah yok mu lan? Aa varmış lan her şey. Sonradan fark ettim. Oha çok iyi lan. Abi bu değil. Yanlış açtım. Hı, bu. Ana bacağı yerde ışınlanıyor maşallah. Bir salın da oynayayım ya. Abi adamlar bana çakıyor ya. Oyunda bayağı hızlıyız ha. Durun da geçen bari. Kebap. Doğru adı Mert Baba 01. Ne zaman öyle? Oha 5 tane oraya koyulur mu lan? Hehe. Allah'ım önüme bakarken arkama düştüm. Oyun dondu lan.
Oo, 360 doğru mu lan? Kebap. Seninle ödeşeceğiz oğlum. Allah'ıma seninle ödeşeceğiz. Çüş, her yerde renkli ışıklar var. Allah bu map bir garip olmuş. Lan vur artık birini ya. Ya vur oğlum birini artık ya. Arkadaşlar oyunu bilmiyorum o yüzden ana bacı söylemeyin. Bu nasıl bomba lan? Yine gözü bekleriz. Demek bu oyunda durmayacaksın. Allah. Ne oluyor lan? Reis sakin ol reis. Geber lan. Oyun mu dondu lan? Zıpla ya. Zing. Ya başla başla hadi. Böcük silahını alayım. Ne olsun böcükler. Lan lan. Zing. Yes. Oo, videoya çıktı. Şah. Neyse bu kadar yeter. Bir tane vurduk. Ondan bu ne? Allah. Geçer miyim lan? Aynı adam mı bizi vurdu? Es, onu da vurdum. Ne kadar mükemmelim ya. Sonunda ben vurdum da.
Güzel ya, güzel güzel. Vallahi arkadaşlar server güzel ya. Ben serveri beğendim. Hangisini yazdığımı sormayın, bilmiyorum. Yeter lan. Sen neredesin oğlum? Taraya taraya gidiyorum. Yine yazı bekleriz. Oğlum sana oturtururum şimdi. Aa, oğlum ben nasıl bir laktır? Benim internetten dolayı arkadaşlar. Serverde bir şey yok. Ah. Lan lan lan. Adamı kaçırdık. Bu oyunda yukarı çıkmıyor galiba anladığım kadarıyla. Sağ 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 sağ. Lan bana gelmeyin. Bana gelmeyin oğlum. Oha bu güzelmiş. Nasıl bir şeymiş? Evet. Abi çabuk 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 çabuk. Çok yukarı çıkamıyorum ben. Neyse orada çıktım. Orada video gözükmüştür. Lan köşeye sıkıştım. Ben bunu istemem. Ben bunu istiyorum. Ha. Şak. Tüh, tutturamadım. Ellerim acıdı lan. Dur lan çözeceğim bunu. Çözemedim. Şaibeli bir durum. <laughs> Abi öl. Zıkkımı zıkkım. Zin. Sen de ölmüyorsan geber artık. Abi bu ne ya? Ulan bana niye bu silah geliyor? Başkasını öldürmeme izin vermiyorum. Kendimi öldürtüyorum. 39 vurdum. Bir tane gitti. Geri geldi. Şak diye öldüm arkadaşlar. E ben de atayım bari buraya. Bu ne oğlum? Işık çemberi oldu lan bu. Şimdi benimkinden geçersem gene mi banyo? <laughs> Eğlenceli oyun. Yok. Keşke birini vursaydım da bari. Bakayım kaç kişi olmuş. Mert Baba, Skoron, Dead On, Ping 32, Voice, Voice, Voice yok. Bize voice yok. Steam'imiz şok. Oha ölmedi. Ölün lan. Aa güzel atıyor ha. Abi yeter. Tamam oynamayı bilmiyoruz ya da bizi öldürmeyin yani. Neyse direkt 3'e basacağım bundan sonra. Öğrendim. Bir hava atışı daha yapayım. Tüh. Neyse şans olsun. Sağlık olsun.
Oyundaki sonsuzluğa girdim arkadaşlar. Ölmüşümdür elbet. Böyle bir noob dayanır mı? O füze nereye gidiyor lan? İşaret füzesi galiba. Ben de bir füze atayım ya arkadaşlar. Abi bir dakika. O füze kontrol edilebiliyor mu? Şöyle sıksam diyelim. Ha. Şöyle sıktım. Amerika'ya kadar gitsin bu. Şah. Oğlum gitmiyor. Oğlum bu bozuk. Bir dakika lan, bir de bir daha kontrol edeceğim. Açık değil mi? Ha. Oha çok iyiymiş. Oha çok iyiymiş. Neyse 20 yıl sonra bunu da bulduk. Bakalım başka ne kaldı. Şu gariban hayatta başka şu sıkıntılı neysedir. Tak. Tamam sen kes. Salak Osman kes lan. Çaktım oğlum sana. Salak Osman bana çakamam. Lan. Doktor Spike mı? Gel Brawl Stars alsana. Brawl Stars'a gel. Burası benim alanım değil. Abi bu ne lan? Bakayım Rus silahı. Neyse tamam çok kullandık bu silahı. Hello. Kendim oyunuma kendim şey yaptım. O nasıl bir sekme lan? Çoo.
Geber. Hep de salak Osman öldürüyorum. Dere dere de den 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 den. Kawasaki. Piç. Lan lan git lan. Takdir bin ne lan? Aha. Abi yok, ben onu kullanmayacağım. Hem sen öl hem ben öleyim. Alem yapıyorlar, biz siz yok. Eğilerek mi gideceğiz acaba? Hayda. Sen nasıl çıkıyorsun lan yukarı? Şüş. Çıkamıyormuş. Lan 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 lan. Çaktım sana oğlum. Hadi lan. Aga be. Yeter oğlum, bu ne lan? Sen de öldün, ben de öldüm. Amerika kadar uçuyor lan bu. Aziz Allah. Evet arkadaşlar, ezanı bölmeyeyim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.